Günaydın uşaklar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bakın size kimi göstereceğim. Ne yapıyorsun la? Bak bakalım buraya. Selamünaleyküm. Uşaklar, videoya tekrardan giriş yapıyorum. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir gün, yeni bir part iki videosu. Dünkü dükkan açıyorum, part biri çekmiştim. Bugün de ikincisini çekiyorum. Kuzey Tekinoğlu ceketimi de giydim. Bugün B M W X beşimden gideceğiz. Motorcuğumla. Aha, bugün ne yapacağız? Önce gideceğiz Fatih'in oraya. Oradan bir selam vereceğiz. Biraz nispet yapacağım. Onlar diyeceğim o size rakip aç, al, dükkan açarım falan filan diyeceğim. Ondan sonra zımpara alacağım. Alçaladığım yerleri zımparalayacağım. Ondan sonra boyalayacağım. Bak dün buraya bir şeyler döktüm. Annem kızacak bana, daha görmedi. Nasıl manzara uşaklar? Yok, göstereceğim. Aha. İşte Trabzon. Neyse uşaklar, ben motora biniyorum. Fatih'in oraya gidince açarım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın bir. Bana göre on dakika ama size göre bir saniye sonra. Evet. Benim için on beş dakika geçti ama sizin için bir sıfır saniye geçti. Çünkü sahne böyle geçti. Rakip firmaya geldim. Hefe Garaja. <coughs> Hakan video çekelim şimdi. Aynılarını çalacağım ya şimdi. Rakip firmayız artık ya. Ondan anlarsın. Hı? Bu part iki videosu çekeyim mi? Değil mi? Hani uğraşacaktım da normalde. Rakip firma muhabbetine senden sarma, seni takmayasın. Uşaklar buradan da şeye gideceğim. Dükkana. Bak ben gene bir on dakikada gideceğim. Siz gene böyle sıfır saniyede göreceksiniz. Bak ha görürsünüz. Evet dükkandayım. Gene giydim iş kıyafetlerimi. Şimdi şu ince zımparalama işlerini yapacağım. Hadi ben yaparken siz de beni izleyin. Olur mu?
Malzemeleri gene dışarı çıkartırım. Bunlar buradayken boyayamam. Hepsini dışarı taşıyorum. Teyzeler gelmeye başladı. Teyze geldi dedi. Oğlum dedi ne açacaksınız buraya? Dedim teyze oto aksesuar açacağım. Yani dedi oto aksesuar araba parçaları falan. Kaç paraya tuttun dedi. Dedim teyze üç. Uuu dedi iki milyar çok değil mi? Dedi dedim iki değil üç üç. Kazanabilecek misin diye bana. Teyze dedim Allah büyük rızkı veren Allah'tır. Doğru diyorsun doğru, hayırlı olsun. Keşke bakkal açsaydın dedi gitti. Çok güzel bağladı sonunda. <laughs> Uşaklar boya işine başladım. Pek de anladığım düşünemez ama bu renge boyuyorum işte hadi. Başlayın benimle beraber yapın.
Biraz daha yapayım, devam ederiz. Uşaklar biraz boya yaptım ama daha kurumadı. Böyle purtul purtul görülüyor. Herhalde düzelir diye düşünüyorum inşallah tabi. Böyle boyadım, daha kurumadı. Öyle. Pek beceriyor gibi görünmüyor ama bakalım. İnşallah yapacağız. Uşaklar bir kat boyadım böyle gri, böyle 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 böyle. Şimdi kuruyacak. Valla ilk boya denememe rağmen bence güzel oldu. Zaten bunu raflar kapatacak ama benim içim rahat olsun diye boyadım. Bugünlük dükkanda işim bu kadar değil. Reklamcı gelecek. Bakacak edecek. Şu spotun biri çalışmıyor dün akşam son anda jübile, jübile yaptı bize. Öyle. Rafçı falan gelecek. Bir daha mobilyacı gelecek. Ben gideyim Değirmendere, eski dükkanıma doğrayacağım. Oradan birkaç malzeme alacağım. Bir daha lambayı değiştireceğim. Hadi görüşürüz. Eşyalar başıma bela oldu. Tekrar içeri doldurdum. Ama bu sefer işim bitti. Boya işleri bitti. Bir kat daha boyadım. Şimdi kuruyacak. Ondan sonra raflar gelecek. Tabelacıya da söyledim. Tabela da gelecek. Ondan sonra ufak tefek ıvır zıvırlar temizlik derken bitecek dükkan. Bugünlük de boya işleri böyle oldu. Daha kurumadılar tabi, biraz daha kuruyacak. Böyle oldu boya işi. Eşyalar da buraya doldu buraya. Bak prizleri falan aldım, taktım. İşte ayarlanacak onlar da. Köyümüze gidelim. Giyelim abi montu. İşte hem bir duş alayım, leş oldu üstüm çünkü. Böyle tam sıcakta da montu nasıl giyerim bilmiyorum. Durun bakayım uşaklar. Okul çantamı da takayım. Okul çantamı da taktım. Ama motorun anahtarı nerede? Motoru da çalıştıralım.
Videoyu izlediğiniz için hepinize bağlayamadım ya sonra. Neyse uşaklar, kendinize az bakın. Selamünaleyküm uşaklar.
Video bu kadar.
Sabah demiştim size ki işte Fatih'le oraya gideceğim, Fatih'e gıcık edeceğim falan diye. Fatih yoktu ama Fatih şimdi geldi. İşte konuya dönelim işte. Bizim dükkanda artık Magnum antenleri iki yüz yirmi liraya satacağız. Biz böyle Fatih'te dört yüz, beş yüz, altı yüz ise bizde yüz lira. Bunun sıra böyle. Çankorna yüz yirmi beş lira. Ma- Magnum'un karup marka olanı var ya.
Kaç haftaya kapatırsın dükkanı? Bir hafta.
Sana ne?
Bir hafta sürmez herhalde.
O <laughs> Ondan sonra e, başka çat çatlar mesela elli lira tanesi. Böyle. Bak. Bak gördünüz mü?
Satarsın. Ne?
Bak sabah bunları Hakan'a yaptım. Hakan takmadı, sarmadı. Fatih lan saray. Anne bak.
Ne alakası var oğlum?
Bak bak bak.
Ha, gel gelişini göstereyim.
Bak bak. Ya bırak iki liraya alıyor satay yüz lira. Bu, bu. Bana gelin bana.
Neyi mesela? Örnek ver. Barış şey Bambeşi kaç hastayız?
Vere, veremedim. Bilmiyorum. Kaça? yüz altmış iki yüze mi? Kaça?
Kaç arıyorsun? iki liraya mı?
üç. <laughs> Nasıl kız ay?
Yok kızma ya oğlum.
Fatih şey getirdin yazı.
Ne yaz?
Ben bugün full tişörtten gezdim.
Ben de.
Çok fenaydı.
Ben üşüdüm ama.
Motorla gezdim diye aldım giydim dedim.
Ben de böyle yaptım ha, şimdi giydim. Bir de duş aldım da geldim ya o yüzden.
Hava soğuk ama yani daha gelmedi ya.
Şeye kaldı Fatih ya. Adam diyor raflar mafları koyalım. Ondan sonra diye açılış şeyini yapalım diye.
Ne?
Ne bileyim ya, raflar perşembeye kaldı işte. Hazırlanacaklarmış onlar daha.
Açılış şeyi ne anlamadım.
O vergi muhabbetleri. Ya gene yakışıklıyım ya maşallah. Video bu kadardı. Kendinize az bakın. Bunu bir videoda yedi yüz seksen altıncı Ula banyo yaptım ya, kendime geldim. Yüzüm gözüm açıldı ya. Nasıl? Olur. Tamam. Hadi görüşürüz. Kendinize az bakın. Bak gene açtım. Ne alıştım bu has bakını. Tamam bakın gene. Hadi görüşürüz.